Bugünkü videoda ülke bayraklarını tahmin etmeye çalışacağız. Videonun sonunda bakalım kaç tane bayrağı doğru bilmiş olacaksın. Kolay olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Her doğru cevap 5 puan. Bakalım kaç puan toplayacaksın. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kolaydan başlayalım. Bu bayrak hangi ülkenin? Japonya veya Amerika? Cevap Amerika. Peki bu bayrak hangi ülkenin? Dominika ya da Türkiye? Doğru cevap Türkiye. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? İngiltere veya Avustralya? Doğru cevap İngiltere. Bu bayrak hangi ülkenin? Almanya veya Kenya? Cevap Almanya. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? Çin ya da Fransa? Doğru cevap Fransa. Bu hangi ülkenin bayrağı? Hindistan veya İtalya? Doğru cevap İtalya. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Almanya ya da Rusya? Muhteşemsin, cevap Rusya. Bu bayrak hangi ülkenin? Brezilya ya da Çin? Doğru cevap Çin. Bu bayrak hangi ülkenin? Japonya ya da Hindistan? Harikasın, doğru cevap Japonya. Sence bu bayrak hangi ülkenin? İsveç ya da Kanada? Doğru cevap Kanada. Bonus soru. Bu soru 20 puan değerinde. Türkiye'nin kaç ili bulunmakta? 81 veya 63? Muhteşemsin, doğru cevap 81. Bu hangi ülkenin bayrağı? Brezilya ya da Fransa? Doğru cevap Brezilya. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Çin ya da Avustralya? Doğru cevap Avustralya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Hindistan ya da İspanya? Doğru cevap Hindistan. Bu bayrak hangi ülkenin? İspanya ya da Kanada? Doğru cevap İspanya. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Kanada veya Meksika? Doğru cevap Meksika. Sence bu hangi ülkenin bayrağı? Yunanistan veya Küba? Tebrikler, doğru cevap Yunanistan. Sence bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Mısır veya İspanya?
Doğru cevap Mısır. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? İsviçre veya Ukrayna? Doğru cevap İsviçre. Bu hangi ülkenin bayrağı? Finlandiya ya da Hollanda? Doğru cevap Hollanda. Bu bayrak hangi ülkenin? Belçika ya da Almanya? Doğru cevap Belçika. Peki bu bayrak hangi ülkenin? Arjantin ya da Şili? Harikasın, doğru cevap Arjantin. Sence bu bayrak hangi ülkenin? Kuzey Kore veya Güney Kore? Cevap Güney Kore. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? Polonya ya da Endonezya? Doğru cevap Endonezya. Bu hangi ülkenin bayrağı? İsveç veya Norveç? Doğru cevap İsveç. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Norveç ya da Finlandiya? Doğru cevap Norveç. Bu bayrak hangi ülkenin? Portekiz ya da İspanya? Tebrikler, doğru cevap Portekiz. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? Endonezya veya Polonya? Doğru cevap Polonya. Bu hangi ülkenin bayrağı? İsveç ya da Ukrayna? Doğru cevap Ukrayna. Sence bu hangi ülkenin bayrağı? Kenya veya Güney Afrika? Doğru cevap Güney Afrika. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? Kolombiya ya da Ekvador? Harikasın, doğru cevap Kolombiya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Şili ya da Teksas? Doğru cevap Şili. Bu bayrak hangi ülkenin? Irak ya da İran? Cevap İran. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Suudi Arabistan ya da Mısır? Muhteşemsin. Doğru cevap Suudi Arabistan. Sence bu bayrak hangi ülkenin? Vietnam ya da Çin? Doğru cevap Vietnam. Bu bayrak hangi ülkenin? Costa Rica ya da Tayland? Doğru cevap Tayland. Bu hangi ülkenin bayrağı? Fas ya da Tunus?
Tebrikler, doğru cevap Fas. Sence bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Jamaika veya Kenya? Doğru cevap Kenya. Bu bayrak hangi ülkenin? Porto Rico ya da Küba? Harikasın. Doğru cevap Küba. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? Macaristan ya da Avusturya? Doğru cevap Macaristan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Danimarka ya da Finlandiya? Cevap Finlandiya. Bonus soru. Bu soru tam 50 puan değerinde. Bu bayrak hangi ülkenin? Muhteşemsin. Doğru cevap Azerbaycan. Bu bayrak hangi ülkenin? Kırgızistan ya da Kazakistan? Doğru cevap Kırgızistan. Peki bu bayrak hangi ülkenin? Nepal ya da Hindistan? Doğru cevap Nepal. Dünyada dikdörtgen olmayan tek bayrak bu. Sence bu hangi ülkenin? Butan mı yoksa Galler mi? Doğru cevap Butan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Dominika ya da Jamaika? Tebrikler. Doğru cevap Dominika. Bu hangi ülkenin bayrağı bulabilir misin? Ekvator Ginesi veya Kamerun? Cevap Ekvator Ginesi. Sence bu hangi ülkenin bayrağı? Esvatini ya da Güney Afrika? Doğru cevap Esvatini. Bu bayrağın hangi ülkeye ait olduğunu bulabilir misin? Madagaskar ya da Komorlar? Muhteşemsin. Doğru cevap Komorlar. Bu hangi ülkenin bayrağı? Avustralya ya da Tuvalu? Doğru cevap Tuvalu. Sence bu bayrak hangi ülkenin? Vanuatu ya da Solomon Adaları? Harikasın. Doğru cevap Vanuatu. Bu bayrak hangi ülkenin? Mikronezya ya da Palau? Doğru cevap Palau. Bu bayrak nerenin? Amerika ya da Kürdistan? Doğru cevap Kürdistan. Son ve bonus soru. Bu soru 50 puan değerinde. Bu bayrak hangi ülkenin?
Muhteşemsin. Doğru cevap Filistin. Topladığın puanı ve puanların ile aldığın ürünleri yorumlara yazmayı unutma. Bakalım en çok puanı kim almış? Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı unutmayın.